Arkadaşlar herkese kolay gelsin. Haftanın ikinci günü. Dün biliyorsunuz bayağı uzun bir canlı yayın yaptık. Bu özellikle seçimlerin iptaliyle ilgili gelişmeleri ve bu reform paketiyle ilgili olabilecek bütün stratejileri konuştuk. Şimdi dolar TL'ye şöyle tekrar bakar ve dünü birazcık daha toparlarsak şöyle bir gideceğiz. Bundan önce arkadaşlar 20 Nisan'a daha önce açıkta kalan arkadaşlarım 20 Nisan'a dediğim gibi eğitimi koydum. Diğer katılmak isteyen arkadaşlar beforethenews.com bölümünden eğitim bölümünü tıklarsanız burada açılacak yerdeki formu doldurup burada ayrıyetten dün de söyledim, İzmir ve Ankara Mayıs ayında çok fazla mail vardı. Mayıs'ta büyük ihtimalle Allah kısmet ederse geleceğiz. Burada İzmir ve Ankara diye de bölüm açtık. İzmir ve Ankara'da katılmak isteyen arkadaşlar buradan ön kayıt yaptırmaya başlayabilir. Özellikle Mayıs'ta İzmir ve Ankara olacak arkadaşlar. Bakmak isteyen arkadaşlar dediğim gibi eğitim bölümünden girip bakabilirler. Şimdi baktığınız zaman dün 5.66'nın kırılmasıyla beraber teknik olarak başkanın da konuşması sabahleyin dolar TL 73'lere kadar attı. 73'lerden tekrardan 66'lara kadar geldi. Oradan tekrardan kalktı ve bu araya oturdu. Şimdi dün de söyledim. Şu andaki konjonktürde tamamen piyasa şuna kilitli. Seçimler. Seçimler eğer iptal olursa buradan dolar 5.85 üstüne bir atak yiyebilir. Hayır Burak, dolar seçimler iptal olmaz diyor iseniz de dolar TL'nin bu yükselişini kademeli olarak, hepsini değil, kademeli olarak bir satış fırsatı olarak görebilirsiniz. Tabi burada çarşamba günkü reform paketi de var. Şimdi piyasa yavaş yavaş bunu bekleyecektir. Genelde hani bugüne kadar Berat Albayrak'ın her yaptığı açıklamadan sonra dolar TL hep yukarı doğru bir hareket etmiştir. Piyasa şu anda da zaten fiyatlamaya baktığınız zaman çok olumlu bir şey fiyatlamıyor. Tam tersine hani hem bu seçimle ilgili gelen haberler hem de bu reform paketi, yani piyasa şu anda yukarı doğru gittiğine göre fiyat olumluyu fiyatlamıyor. Berat Albayrak'ın paketten sonra Amerika'ya gidecek olması ondan sonraki bir beklenti yaratabilir. Amerika'da ne gibi bir bağlantılar yapacaklar, oradaki fon yöneticilerinde bir toplantı mı yapacaklar, sunum mu yapacaklar? Bunların hepsi önümüzde bir akış olarak duracak. Baktığınız zaman ama hani fiyata ne oldu diye.
Dediğim gibi dün 5.66'nın kırılmasıyla beraber 73 bandı. Geceliğin gece saatlerinde 68'lerde bir dip yapmıştı. Burada 68'e altına kırıp 68.50'nin bir 68'lerde şu anda 68.10'larda bir dip yaptı. Şimdi bugün için kritik bölgeler nereler dersek şu bir 5.70 bölgesi olacak sabah saatlerinde. Ve bugün biz şuna bakacağız daha çok aslında. 73 artık bizim için çok önemli bir pivot bölge olacak. 70-50 önemli bir pivot bölge olacak gün içinde. 68'ler gün içinde önemli bir destek olacak. Ve tekrardan 66 ve 73 bandı arasında bir trade sahası olacak. Şimdi 73 ve 66 çok önemli iki tane bölge olacak. Bugün muhtemelen bu bölgeye örecek. Yani herhangi bir gelebilecek bir olumsuz haberlerde, özellikle başkanın konuşmasında tekrardan 70-50'yi kırıp 73'lere doğru gitmek isteyebilir. Tabi burada 73'ü kıracak momentumu olur mu? Parabolikler biraz sat çıkardı. Sanki hani çok sert bir açıklama gelmezse bugün daha çok bugünkü trade aralığı işte yani 73'ü belki deneyemeden işte 72 ile işte 68 arası, belki 68'in altına kırıp bir 66'lara bir geri çekilme, şu bantta olacağız gibi. Yani 73'ü kırıp 68'e doğru düzeltti. 5000 puanlık bir düzeltme. Bunun devamında 5.78'lere doğru bir hareket. Sanki bugün de birazcık bekleyerek geçebilir gibi ama gene üstüne basarak söylüyorum arkadaşlar. Dolar TL'deki en büyük zaten sıkıntı bu. Siz ne kadar teknik olarak bir şeyi yorumlasanız da gelebilecek bir tane açıklama sizi bambaşka bir yere götürür. Seçimler hakkında gelebilecek bir tane düz, yani olumlu bir açıklama, yani iptal olmayacağına yönelik bir senaryo doların tekrardan 5.58'lere gelmesine sebep olabilir. Tekrar başkanın çıkıp seçimler iptal olabilir, iptali için başvuracağız, işte onu yapacağız, bunu yapacağız demesi piyasayı gerebilir. 5.73'ün üzerine atak yiyebiliriz. Ama dediğim gibi seçimler, reform paketi, yani her şey aslında bu çarşamba günü olacak arkadaşlar. Lütfen algılarınızı kirletmeden mantıklı kararlar vermeye çalışın. Grafik olarak dediğim gibi 73'ün üzerinde 78-80 bandına doğru hareketleneceğizdir. Yani çünkü şurada 73 ile 68 arasında bir 5000 liralık bir çanak örüyoruz. Şuradaki 70-50 tepesi var.
Şöyle baktığınız zaman zaten şöyle ufak bir düşüş trendi çıkardı kendi içerisinde. Özellikle 68'i kırmadığı sürece grafik sabah saatlerinde bir atak yapmak isteyebilir. 70-50, 73 tepesini kırmaya gidebilir mi bilemiyorum şu anda. Ama 68 önemli bir destek oldu. 68'in altında 66 önemli desteği var. Gelecek açıklamaları bekleyeceğiz muhtemelen. O yüzden gözünüz kulağınız haberlerde olsun. Mümkün olduğunca da amatör oyuncuysanız, banka makaslarıyla iş yapıyorsanız uzak durmanızda fayda var. Özellikle çarşamba gününü bekleyip bu reform paketini piyasa nasıl algılıyor, ne algılıyor? Çünkü diyorum genelde Berat Albayrak konuşmalarını piyasa olumsuz algılıyor. Ne yapacaklar, ne gibi bir şey yapacaklar? Hani orada dolar TL tekrardan 5.85'lere doğru bir atak yiyebilir mi? Önemli olan bu. Ondan sonra esas önemli olan tekrardan swap silahını çekerler mi? Biliyorsunuz geçen sefer swap silahını çektiklerinde 85'ten 30'a indi. Eğer öyle bir şey yaparlarsa kafanızda şu soru sorsun gelsin. Bu sefer swap silahını çekerlerse ben de dolarımı satacağım, alttan alacağım mı diyorsunuz. Diyorsunuz ki Burak amma çok soru sordun bize. Arkadaşlar böyle ama yani dön bana de ki Burak bütün bu sorulan soruları biliyor musun? Bilmiyorum. Yani piyasanın nasıl tepki vereceğini bilmiyorum. Çünkü adamın ne açıklayacağını bilmiyorum. Dolayısıyla ben şu anda tek bir şeye bakıyorum. Teknik olarak zaten dün hareket başladı. 66'nın kırılmasıyla beraber 73, şu anda 68'e bir düzeltme var. Dünkü gördüğü high seviye 73 kırılmadığı sürece dolar TL 70-50 ile 68 arasında gider gelir. Ama bugün gelebilecek her türlü bir açıklamada gözüm kulağım olur. O yüzden ne yazık ki işlem böyle yapılıyor. Yani hani şimdi adam gidip swap'ı çekince 5.85'ten 50 bin lira düştü arkadaşlar. %10. Yani şimdi siz geldi 5.85 kapattı. Gene hatırlayın o cuma günü de çok iyi kapattı. Bir swap hamlesi geldi. Ertesi gün zaten dolar TL 5.65 5.60 açıldı. Arkadan da 5.30'a indi. Yani şey olmak zorundasınız. Devamlı haber akışlarına kulağınızın açmanız ve bir strateji üretmeniz. Atıyorum eğer dolar varsa bu konjonktürü ben kardeşim satış fırsatı olarak değerlendireceğim. Bu dolar tekrar 5.50'lerin altına gelecektir. Seçim içinde problem çıkmaz derseniz kademeli kademeli satmak mantıklı. Yok kardeşim bu ülke daha da karışacak, bu seçimleri iptal edecekler. Bırakmaz bu İstanbul'u. Burası 5.85'in üzerine bir atak yer diyorsanız da buradan kademeli olarak dolar almaya devam edeceksiniz. O yüzden dediğim gibi yani iş tamamen şu anda haber akışlı. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Dediğim gibi mümkün olduğunca da amatör arkadaşlar Panikle alıp panikle satmayın. Sakince beklemekte böyle piyasalarda görmekte. Ama tabii ki bir dolar borcunuz varsa da bugüne kadar da almadıysanız da tabii ki kenarda bir dolar bulundurmanın da faydası var. O yüzden lütfen birazcık dikkatli olun bu aralar. Çarşamba günü birazcık daha yarın dananın kuyruğu kopacak gibi arkadaşlar. Görüşmek üzere, herkese kolay gelsin.